Günaydın arkadaşlar. Şu anda izlemiş olduğunuz uzak noktadaki trafik akışı tünel çıkışıdır. Manisa tarafı. Evet Gülten Hanım. Gülten Hanım selamlıyor.
Yağmurdan sonra muhteşem.
Gülten Hanım'la Kirazlığa gidiyoruz bu sabah birlikte. <coughs> Aslında program bugün Kirazlık'ta biraz çalışma vardı. Fakat sabah Karakoca'ya geldiğimizde kanalı böyle göstereyim size nasıl bir yağmur yağmış olduğunu. Akşam bu şekilde resmen şu ana kadar yağmış olan en şiddetli yağmur diyelim. Yani bir görelim ne var ne yok. Karar veririz. Çamur değilse biraz çalışırız. Herkese iyi tatiller dileriz.